Türkiye'de eğitimi devlet yapıyor. Bu eğitimi kim denetliyor? Yine devlet denetliyor. Burada bir kalite olabilir mi? Mutfağın aşçısı yemeği yapıyor, hem kendini denetliyor hem de kendine not veriyor. Böyle olmaz. Eğitimde dünya standartlarına ulaşabilmek için, dünyada eğitimde en iyi ülkeleri yakalayabilmek için denetleyenler de uluslararası eğitim denetleyicileri olmalı. Sadece öğretmenleri, okulları değil, yöneticileri de iyi yönetemiyorsa, makama geldikten sonra eğitime bir katkı sunamıyorsa onlar da uyarılmalı, eğitime dahil edilmelidir. Bugün iyi bir planlama ile 4 yıllık eğitim 2 yıla çok rahat düşebilir. Aktif meslek hayatında öğretmen adayının hiçbir işine yaramayan dersleri görmesine gerek yok. Üstüne 4 yıl eğitim ver, önüne KPSS çıkar. Öğretmenine güvenmiyorsan, iyi yetiştirmediğine inanıyorsan mezun etme. Fatih Sultan Mehmet 21 yaşında İstanbul'u fethetti. Biz hala şu dönemde öğrencilerimizin yeteneklerini bile keşfedemiyoruz.